E, tabii sperm kalitesini arttırmanın e, bir e, tıbbi e, altyapısı, e, buna neden olabilen hastalıkların e, tespiti ve çözülmesiyle e, mümkün kısmı var. E, bir de günlük yaşantıda kendi yapabilecekleri var. Biz tabii e, geçmişinde bir e, anormallik saptadığımızda e, bir problem varsa ona göre tıbbi yaklaşımla düzeltilebilecek olan kısmını e, biz hekimler olarak hallediyoruz. Bir de hastanın evde kendi yapması gereken günlük yaşantısında hayat kalitesine yönelik değişikliklerle başarabilecekleri var. Bunlar aslında çok sık duyduğunuz, belki günlük yaşantıda hekimlerin farklı nedenle de size önerdiği şeyler ama gerçekten çalışmalar özellikle sigaranın, kötü beslenmenin, uykusuzluğun, stresin, kaygının, testisin ısısını arttırabilecek ortamlarda bulunmanın sperm kalitesini bozduğunu göstermiş. Dolayısıyla biz bunlara yönelik olarak iyi uyumak, iyi beslenmek, spor yapmak, kaygıdan uzak durabilmek, testis ısısını arttırabilecek işte telefon gibi, laptop gibi çalışma ortamında ısıyı arttırabilecek durumlardan kaçınarak sperm sağlığını yükseltebiliriz. Bunun haricinde de tabii ki bir üroloji uzmanına başvurup fizik muayeneyle buna neden olabilecek hastalıkları saptayıp bunların üzerine gidebiliriz. Evet, bunun yanı sıra hastalarımızın bize en çok sorduğu sorulardan biri de beslenme ile ilgili. Hangi gıdaları tüketmemiz lazım sperm kalitesini, hareketliliğini arttırmak için? Bunu çok merak ediyor hastalarımız. Aslında bilimsel yayınlarda direkt bir gıda önerisi yok ama günlük yaşantımızda tabii ki hastalarımıza önerebildiğimiz besinler var. Özellikle keçi boynuzu, çaşkırotu, turunçgiller, fındık, fıstık, kabak çekirdeği, bunları tüketebilirsiniz. Tabii çoğu aktarlarda satılıyor. Ne kadar doz, ne kadar yoğunlukta alınacak bunların bir standartizasyonu yok ama bu gıdaları tüketebilirsiniz.